Son iki gün önce başlayan çok şiddetli bir ağrı oldu. O şiddetli ağrı esnasında bir yürüme güçlüğü yaşadım. Ağrının ardından da sağ bacağımda uyuşma ve güç kaybı var şu anda. Çalışma hayatımı bayağı etkiliyor. Ameliyattan dört saat sonra ben direkt yürüdüm zaten. Bir iki saat daha gözlemleyip taburcu oldum hatta aynı gün. Sabri Kaya ismim, yirmi altı yaşındayım. Çanakkale'de yaşıyorum. Asistan doktorum şu anda. Son bir aydır ara ara böyle çok hafif bir ağrılarım oluyordu ama onu biraz daha yoğun iş temposuna yoruyordum açıkçası. Hani bir sağlık problemim olduğunu düşünmemiştim. Özellikle son iki gün önce başlayan çok şiddetli bir ağrı oldu. O şiddetli ağrı esnasında bir yürüme güçlüğü yaşadım. Ağrının ardından da sağ bacağımda uyuşma ve güç kaybı var şu anda. Çalışma hayatımı bayağı etkiliyor. Çünkü yoğun tempolu bir çalışma hayatım var. Uzun süreli yürüyüşlerde güç kaybı kendini bir tık daha fazla hissettiriyor. Merdiven inip çıkarken normal yürümeden daha da zorlanıyorum. Özellikle merdiven çıkarken sağ bacağıma çok fazla güç veremiyorum. Önce eşim fizyoterapist olduğu için onunla bir görüş alışverişi. Ardından da çalıştığım yerdeki diğer özellikle fizik tedavi, ortopedi bölümündeki asistan arkadaşlarımla birkaç fikir alışverişinde bulundum ama hani hiç böyle gidip bir kişiye direkt muayene olmadım. Karşılıklı konuşmalarla, görüşmelerle, semptomlarla, bulgularla bunun artık ileri derece bir sorun olabileceğinin farkına vardık. Eşim Yunus Hoca'yı daha önceden tanıyordu. Aynı zamanda da Turan Turan da daha önceden bildiğinden ötürü M R'ı çektirmiştim. M R görüntülerini gönderdim kendisine. Daha sonrasında zaten buraya geldiğimizde yüz yüze görüşüp kendisi muayenemizi de yaptı. İlk muayenede özellikle şikayetlerim ne zaman başladığı, ne derecede oldu ve daha çok fizik muayenedeki bulgularla operasyonu yapalım mı, yapmayalım mı? Yani görüntülemelerden çok öncelikle fizik muayeneyle kısa sürede bir operasyon planlamamız gerekeceğini söyledi. Endoskopik girişimler, bu minimal invaziv dediğimiz küçük kesilerle hastanın genel yaşama dönüşü olsun, konforu olsun çok daha üst düzeyde oluyor. Herhangi bir açık cerrahide bu maalesef mümkün değildir. Yani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Açık cerrahiyle daha uzun süreli bir iyileşme süreci, sonuç olarak vücut bütünlüğü daha fazla bozan ve hani hayata dönüşü daha yavaşlatan bir cerrahi biçimidir. Hocamızın daha önceden bu operasyon konusunda deneyimli olması, onun dışında ikili insan ilişkileri olsun, hastalarıyla olan iletişimi gerçekten çok iyi. Tüm bu süreçler beni hani daha çok endoskopik operasyona yönlendirdi. Şu anda rahatım, herhangi bir endişem yok. Hocamız da zaten operasyonu ne kadar süreceğini, nasıl olacağını aşama aşama anlattığı için aklımda çok fazla bir soru işareti yok açıkçası. İşime dönmek istiyorum kısa sürede. Onun dışında herhangi bir güç kaybı yaşamadan dilediğim gibi bir uzun yürüyüş iyi olur.
Çok konforlu bir süreçti benim için. Hani ameliyata gittim, daha sonra zaten genel anesteziyle operasyon gerçekleştirildi. Ben sadece uyudum ve uyandım. O kadar. Ameliyata girmeden önce de tam manasıyla güvendiğimi söylemiştim. Emin bir şekilde geldim. Zaten aklımda hiçbir soru işareti yoktu. Ama hani ameliyattan sonraki süreçte de o güvenimin yerinde olduğunu çok net bir şekilde anlamış oldum. Yani ameliyattan ilk çıktığımda gerçekten bir rahatlama vardı. Hiç ağrı da hissetmiyordum. İlerleyen süreçlerde de hiç ağrım olmadı. Ameliyattan dört saat sonra ben direkt yürüdüm zaten. Koridorda biraz yürüdüm. Bir 1-iki saat daha gözlemleyip taburcu oldum hatta aynı gün. Eve gittiğimde de tabii ilk gün anestezinin etkisinden dolayı biraz dinlenip sonraki günlerde de yine yürüyüşlerime devam ettim. Tek bir dikişim vardı ve serçe parmağımın tırnağı kadar küçücük bir kesim vardı. Yani bu çok fazla enfekte olabilecek bir yara değildi zaten. Şu anda ameliyatın üzerinden yaklaşık bir iki hafta geçti. Ama hani bir haftadır ben zaten gündelik rutinime de dönmüş durumdayım. Ve pazartesi günü de çalışmaya başlayacağım. Yoğun tempoda çalışmama rağmen iki hafta gibi çok kısa bir sürede işime geri dönebiliyorum. Bu da operasyon sonrası süreçte benim için çok mutluluk verici bir durum. O yüzden hani konforlu bir süreç geçirdiğimi söyleyebilirim. Bu konuda hiçbir çekinceleri olmasın hastaların. Özellikle endikasyon dahilinde olan cerrahi çok güvenli bir seçenek bu konuda. Hani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. İlaçlarla, fizik tedaviyle, işte enjeksiyonlarla artık şikayetleriniz gerilemiyorsa, cerrahi öneriliyorsa mutlaka opere olmak gerekir. Hastaneye ilk adım attığım andan son çıktığım ana kadar hangi personel olursa olsun, hemşiresi, doktoru, tümüne tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten hepsi de çok ilgilendiler, hepsi çok yardımcı oldular. Bu konuda gönül rahatlığıyla herkese önerebilirim yani.